Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde tabii ki Trabzonspor deplasmanı öncelikli yer alıyor ama bir yandan da transfer çalışmalarının devam ettiğini söyleyebiliriz. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi hepimizi çok memnun ediyor. Çok teşekkür ederiz. Beğenilerinizle Galatasaray videolarının öne çıkmasını sağlıyorsunuz. Ayrıca abone olarak da daha geniş bir kitleye hitap etmemize destek oluyorsunuz. Bu manada teşekkürlerimle başlamak istiyorum. Galatasaray Trabzon deplasmanına gidiyor ki gerçekten en erken büyük maç diyebileceğimiz bir karşılaşma oynanacak. Galatasaray ne kadar hazır? Trabzonspor ne kadar hazır? Yani Trabzonspor'da biliyorsunuz işte Bakasetas'ın sakatlığı vardı, Visca, şimdi Uğurcan'ın da bir sakatlığı olduğu bilgisi geldi. Peki Galatasaray tarafında neler var? Önce onlara bakalım. Sonra da şu transferde ne tür bir gelişme, ne tür bir yol takip ediliyor? Onları sizlerle paylaşmaya çalışalım. Öncelikle şunu söyleyelim. Galatasaray Trabzon'a giderken kafilede tabii sakatlığı olan Dubois ve Micho'yu almadı. Cicaldau'ya da izin verdi. Cicaldau biraz sonra söyleyeceğim. Cicaldau'yla da kiralık olarak yollar ayrılıyor. Bu arada tabii belki hepinizin dikkatini çeken nokta Taylan ve Luyindama'nın olması. Belki Emre, Ömer Bayram için söylemeyeceğim ama Taylan Antalyalı ve Luyindama da bu kadronun içerisinde yer almadılar. Hemen şunu vurgulamamız gerekiyor. Luyindama için Kasımpaşa ile görüşme izni verildi. Kasımpaşa ile görüşecek. Olur mu olmaz mı? Çok net bilgimiz yok ama yani en azından Luyindama ile de yollar ayrılıyor. Keza benzer bir şekilde şunu söyleyelim. Cicaldau da gidiyor. Hatta bugün antrenmanda kendisine izin verildi ve Dubai'ye gitti. El İttihad Kulübü ile Birleşik Arap Emirlikleri'nden El İttihad Kulübü ile de kiralık bir sözleşme imzalayacak, görüşmelerini sürdürüyor. Bu manada baktığımızda Galatasaray bir yandan da yabancı kontenjanını aşağı çekmeye çalışıyor. Bunu söyleyebiliriz. Tabii ki transferler devam ediyor. Az önce söylediğim gibi. Çünkü transferlerde gerçekten de önemli bir gelişme kat etmesi gerekiyor Galatasaray'ın sol bek transferi en önemli. Orta sahada Cicaldau'nun gidişi sonrasında oraya bir transfer daha yapılması özellikle gündemde ve Sağ ya da sol kenar oynayabilecek, Kerem ve Yunus'u yedekleyebilecek oyuncu transferi de gündemde, onları vurgulayalım. Tabii ki hepiniz biliyorsunuz Icardi meselesindeki gelişmeleri de sizlere anlatmaya gayret edeceğim. Aslında şöyle bir enteresan gelişme var. Okan Buruk orta sahada Cicaldau'nun gidişinden sonra da bir oyuncu vardı çok istediği. Onun tekrar transferini isteyince yönetimde defteri açtı, uğraşmaya tekrar başladı söyleyebiliriz. Şimdi son durum nedir ona bir bakalım. Bu arada Torreira'nın enteresan bir düşüncesi var. İşte Boca Juniors'ta bir kere forma giymek istiyorum o Boca Juniors takımında diyor. Çok coşkulu taraftarı var. Ama Galatasaray taraftarını biraz daha yakından tanıyınca o coşkunun aynısının burada olduğunu görecek. Öncelikle isterseniz şunu paylaşalım. Fode Ballo Toure konusunda bir gerileme vardı. Olmayacak gibi falan gibi bir düşünce vardı. Çünkü Nice ve Nottingham Forest de istiyordu oyuncuyu. Sol bek biliyorsunuz işte Van Aanholt'un performansının sonrasında yaşanan bir süreçti. Milan Galatasaray'ın teklifine sıcak yaklaştı. Yani Milan'la Galatasaray neredeyse anlaşmak üzere. Oyuncunun bir takım şüpheleri vardı. Şimdi oyuncu da gelmek için gerekli olumlu dönüşleri yaptı. Yani Fode Ballo Toure gelir mi? Yani neredeyse görüşmeler sağlanmış ve neticeye varılmış gibi görünüyor. Ama tabii biz biliyorsunuz her zaman söylüyoruz. Burada esas olan imzadır. Hatta bazen oyuncu İstanbul'a geldiği halde imzaların atılmadıklarını da gördük. Onu da söyleyelim. Şimdi öncelikle tabii şu Icardi meselesini merak ediyorsunuz. Bugün A Spor yayınında da ısrarla sordunuz. Icardi ne oluyor, Icardi ne oluyor? Onunla ilgili biraz bilgi verelim. Mauro Icardi ile ilgili. Nedir ortaya çıkan gerçekler? Eşi Wanda Nara'nın bir açıklaması var. Diyor ki son karar Mauro'nun, yani Icardi'nin diyor. Yani bu hangi konuda? Birincisi ayrılma konusunda. Paris Saint-Germain'den ayrılma konusunda son kararı o verecek. Evet, ben ona akıl veriyorum, yol gösteriyorum ama sonuç itibariyle son kararı da o veriyor dedi. Arjantin basınına yaptığı konuşmalar var. Bu sözler Arjantin basınından gelen sözler ve çok enteresan bir şey. Arjantin basını diyor ki Icardi ya Sevilla'ya gidecek ya Galatasaray'a gidecek. İkisinden birine gitme durumu söz konusu diyor. Dolayısıyla hani Galatasaray'ın hala sıcak olduğunu bu transferde söyleyebiliriz. Hala beklentilerinin olduğunu söyleyebiliriz. Ama Galatasaray şunu söylüyor Paris Saint-Germain'e, onu da söyleyelim. Biz evet yani Icardi'yi hatta satın alma opsiyonu da koyabiliriz. Yani problem değil. Ama şu anda Galatasaray olarak vereceğimiz onun 8 milyon euroluk Maaşının %40'ını veririz. İşte 4 kere 8 32, 3 milyon 200 bin euro makul. Hatta bence biraz daha bile yukarıya çıkabilir Galatasaray. Ama %40 olarak belirlemiş. Bakalım bu noktada Sevilla ne diyecek? Ama netice itibariyle Galatasaray'la Icardi arasındaki ilişkilerin sıcak olduğunu söyleyebiliriz. Hatta Başkan Dursun Özbek de sözlerini biraz böyle hani saklayarak, gizleyerek söylediği sözler var. Transferle ilgili isim vermeyeceğiz, sonra bizim zararımıza oluyor dedi Icardi'yi sorduklarında. İşte Icardi konusunda işte görüşmelerimiz, dün görüştünüz mü? Yok henüz görüşmedik, dün görüşmedik diyor ama neticede biliyorsunuz o görüşmeyebilir, Erden Timur görüşür. O manada baktığımızda Icardi ilişkisi devam ediyor. Onu söyleyebiliriz. Neticelenecek, neticeye ulaşacak ya da ulaşamayacak ama biliyoruz ki devam ediyor. Şimdi gelelim enteresan bir gelişmeye. Enteresan diyorum çünkü biz bir sürpriz isim daha gündeme geldi. Şimdi öncelikle Cengiz Ünder konusunu zaten sizin gündeminize getirmiştik. Videolarda kullanmıştık. Cengiz Ünder kesinlikle Marsilya'dan ayrılmaya karar verdi. Ben artık Marsilya'da oynamayacağım diyor. Ama tabii öyle hani oynamayacağım demekle alasmalık deyip gidemiyorsunuz. Sonuçta oraya bir sözleşmeyle bağlısınız ki 8 milyon 400 bin euroluk bir bedel ödemişti Marsilya Cengiz Ünder'i alırken. Şimdi Galatasaray diyor ki eğer kullanmayacaksanız, yani oyuncunun böyle bir durumu varsa ki hani o kısmına çok girmek istemiyorum ama bir küçük not olarak ekleyelim. Survivor Aleyna vardı. İşte o sevgilisi olduğu, sevgilisinin de İstanbul'a gelmesini istediği gibi de bir gerekçe genelde kamuoyunda var ama o kısım çok önemli değil. Önemli olan şu: Cengiz Ünder eğer Marsilya'da bu şekilde ikinci plana atıldı, oyuna sonradan girip sonra da oyundan çıkıyorsa, 18 dakika oynuyorsa bir kere gelmek isteyeceği net. Cengiz Ünder konusunu Galatasaray hala takip ediyor. Bir anda sağ kenar kanat için müthiş bir alternatif olabilir. Onun yanında bir sürpriz isim daha var. Zaten Efecan Karaca'dan bahsetmiştik ama olma ihtimali çok yüksek değil. Galatasaray altyapısından gelen bir oyuncu. Neden olma ihtimali yüksek değil? Çünkü orada 2 milyon euronun altına inmiyor kulüp. Dolayısıyla Alanyaspor Kulübü orada işin biraz zor olduğunu söyleyebilirim. Bu arada tam bu arayışlar sırasında ilginç bir isim ortaya atıldı. Daha doğrusu teklif edildi. Başakşehir'deki Ömer Ali Şahiner ismi gündeme geldi. Bu bana göre de biraz sürpriz bir isim ama şöyle bir mantıkta herhalde arayışın sonucunda ortaya çıkıyor. Ömer Ali Şahiner'in oynadığı pozisyonlara bakarsak sağ bek oynuyor, sağ önde oynuyor. Şimdi yerli rotasyonunda bakın söylediğim Ömer Ali Şahiner, Efecan Karaca, Cengiz Ünder. Üçü de yerli rotasyonu oyuncusu. Yerli rotasyonunda gerçekten de Ömer Ali Şahiner Verimli olabilir. 30 yaşında bir oyuncu, yaşlı değil ve yani önerilen bir oyuncu olduğuna göre Başakşehir'de de sürekli oynamıyor. Sonradan oyuna giriyor. Bazen ilk 11 oynuyor ama çoğunlukla şöyle bir şans olabilir Galatasaray için. Hem sağ arkaya hem sağ öne kullanabileceğiniz bir oyuncu olarak, bir de en önemli konu tabii ki yerli opsiyonu olarak Galatasaray'ın gündeminde olduğunu söyleyelim. Tabii ki Okan Buruk'a bunlar teklif ediliyor. Okan Buruk bunların içinden seçiyor. Hangisini seçer derseniz, yani eğer olabilecekse Cengiz Ünder'i seçmiştir. Ama Efecan Karaca 32 yaşında olması, 2 milyon euroluk bedelinin olması nedeniyle biraz ikinci planda kalabilir ama Ömer Ali Şahiner'i daha uygun bir şekilde transfer edebilir diye düşünüyorum. Dönelim şimdi Okan Buruk'un Cicaldau gidince bu kez orası boşalıyor. Yani orada bir kontenjanı açıyoruz. Onu mutlaka alalım diye yönetimden istediği oyuncuya. Zaten sezon başından beri Galatasaray bir türlü peşini bırakmadı ama onlar da Midtjylland'da bir türlü Galatasaray'ın istediği noktaya gelmedi. Evander'den bahsediyorum. 2025'e kadar sözleşmesi olması en büyük handikap. 10 numara oynuyor. Şöyle bir soru gelebilir aklınıza. 10 numarayı Mertens oynayacak ama 10 numarayı oynayacak olan Mertens 10 numarada oynar. Kesinlikle sol kenarda oynar. Yani özellikle söylememiz lazım. Bazen Sergio'nun yerine Evander'i 8 numarada oynatabilirsiniz. Dolayısıyla kreatif yönü güçlü oyuncu sayısını çoğaltabilirsiniz. Dolayısıyla Evander'i Okan Buruk istiyor. Brezilyalı 10 numara aslında öyle. Yani şöyle bir baktım, 153 maç oynamış, 43 gol, 34 asist. Gerçekten çok büyük bir rakam. Bu sezonda 5 maç oynamış ama bu sezon henüz gol ve asistinin olmadığını söyleyelim. Yani Galatasaray şu anda bir yoğunlaşma içerisinde. Ha bu arada stoper konusunda araştırmalar da devam ediyor ama yeni isimler gündemde olmadığı için sizlerle paylaşmadım. Demek ki bir stoper, bir sol bek, bir kanat oyuncusu ve bir santrofor transferinde Galatasaray'ın yoğunlaştığını söyleyebiliriz. Tabii ki bunlardan bir tanesi ya da iki tanesi fırsat transferi olarak Ağustos'un sonu, yani 31 Ağustos'tan sonraya kalabilir. Bu manada Galatasaray bekleyebilir. Çünkü Türkiye'de transfer ondan sonra, yani 31 Ağustos'tan sonra bir hafta daha devam edeceği için Avrupa kulüplerinin daha kolayca oyuncularıyla vedalaşacağını söyleyebiliriz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.